Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Özgür Bolat'tan motivasyonla ilgili yazılarını okuyacağım bugün. Bir de videoda pardon. Bir de bazı videoları var. Onları izleyeceğiz. Çocukların okulda neden motivasyonları düşük? Evet, bu çok güzel bir hikaye. Bir çita uzaktaki bir ceylan sürüsünü görüyor. İşte istifini bozmuyor. Tüm normalde onlara saldırması gerekirken hiç istifini bozmuyor hayvan. Neden peki böyle yapıyor? Sadece yavaş yavaş soruya doğru yürüyor. 35 metre yaklaşana kadar. 3 saniyede 96 kilometre hıza ulaşan ve dünyanın en hızlı hayvanı neden ceyrana saldırmıyor? Neden sakince dolaşılıyor? İnanılmaz plan. Ne yapıyor çita? Çita şunu yapıyor. 30 metreye geldiği zaman avını eğer 30 metre kadar yaklaşmazsa avını yakalaması çok çok zor çitanın. Ancak 30 metreye kadar yaklaştığında saldırısında avını avlayabilir. Gereksiz motivasyon. Peki çita avını 30 metreden daha fazla uzakken heyecanlanıp tüm gücüyle saldırırsa ne olur? Avını yakalayamaz ve boşu boşuna tüm enerjisini harcamış olur. Enerjisini toplaması uzun zaman alır, o gün avlanmadan bitirebilir. Sürekli bunu yaparsa o zaman da türü yok olur. O zaman bir çita için en mantıklı şey hedef ulaşılabilir olduğu zaman tüm enerjisini kullanıp saldırmak, hedefe ulaşılamaz olduğu zaman enerjisini harcamadan korumak. İşte motivasyonu çalışma prensiplerinden bir tanesi de bu. Hedef ulaşılır olursa motivasyon artar. Ulaşılamaz olursa motivasyon azalır. Yani kafanızda netleştirmeniz gerekiyor. Nereye ben gitmek istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Şuraya gitmek istiyorum. Buraya gidebilmem için ne kadar net yapmam lazım? Şu kadar şu kadar net yapmam lazım. Bu netlere ulaşabilmem için hangi derslerden hangi konuları bitirmem lazım? Şunlar şunlar lazım. Eğer ben bu konuları ÇSS'ye öğrenerek soru çözersem ve tekrar yaparsam bu soruları yapacağım. Yani böldüm, parçaladım ve yönetilir hale getirdim. Her şey netleşti. Eğer ben bu kitapları çözersem olacak. Yani aslında sınav hedefine çok yakınsın. Hedefin kafanda netleşti. Motive olmaman için hiçbir şey yok. Kafanın net olması motivasyonun temelidir. Hedefinin ulaşılabilir olması, hedefine yakın olman motivasyonun temelidir. Yani son ayda ben bunun için basabildim. Sen de şu an bence son 2 ay, 3 ayındasın. Basman gerekiyor artık. Kafanı netleştireceksin. Şu kadar net yapacağım. Bunun için şu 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 dersleri geliştireceğim. Şu şu zayıf olduğum konuları öğreneceğim. Şu şu iyi olduğum konuları en iyi yapacağım. Daha iyi yapacağım AYT için. TYT için zayıf olduğum konuları halledeceğim. Çıkmış soruları yapacağım. Bunları yaparsam olacak. Olmaması için bir sebep yok.
Neymiş? Hedef ulaşılır olursa motivasyon artarmış. Ulaşılamaz olunca motivasyon azalır. Yani şu an sen çalışıyorsun, niye çalıştığını bilmiyorsun. Ya da çalışman sonucunda ulaşabilir olduğuna inanmıyorsun. Birçok derece yapan kişi buna inanarak yapıyor. Yani bu onu motive ediyor. O hedefine ulaşabilir olduğu onu motive ediyor. Yani düşünsene, hayatında istediğin çok fazla şey var ve sen bunlara ulaşabilirsin. Ya üniversiteyle ilgili birçok şeye ulaşma imkanın var şu an. Ulaşma fırsatın var. Ufacık bir umutun var. Bu umudu yaptığın tüm çalışmalar sonucunda büyüteceksin. Geleceğini sen yaratacaksın. Yani geleceğini şu an vereceğin çalışmalar oluşturacak. Temelli ol, yani kafanda netleştirmen gerekiyor olayları. Boş çalışmanın bir anlamı yok. Ne istediğini bileceksin. İstediğin şey seni sürekli motive edecek. Sürekli o isteğin için, isteklerin, beklentilerin, hayallerin için çalışacaksın. Bu kadar. Hayallerine çalışırsan ulaşacaksın. Eğer mantıklı çalışırsan ve işte ÇSS'ymiş, çıkmış sorularmış, şeylermiş, öğrenmek için soru çözersen, deneme çözersen ulaşacaksın. Ulaşılabilir yani hedefin. İnsanda da öyle motivasyon. Hedef ulaşılabilir olduğu zaman kişinin motivasyonu yüksek oluyor ve tüm enerjisi ve gücüyle hedefinin peşinden koşuyor. Bununla ilgili Umudunu Kaybetme filmi var mesela. 19 sene boyunca adam ufacık bir umut için kazıyor ya duvarı. 19 sene her gün küçücük çekiçle kazıyor ve sonuçta hedefine ulaşıyor adam. Yani işte budur azim. Azim gerekiyor. Sürekli bir çabalama gerekiyor ve inanmak gerekiyor. Adam inanmış. Suçsuz olun ben diyor ve de ben buradan çıkacağım diyor. Ama hedef uzak olduğu zaman beyne hemen mesaj gidiyor. Hedef uzakta, boşuna enerjini harcama, gerek yok ya. Yani ne istediğini bilmezsen, geleceğine dair bir hayalin ve hedefin olmazsa, Sinan Can'ın işte motivasyon videosu var Gri Koç'ta, o da benzer şeylerden bahsediyor. Ne istediğini bilmiyorsan zaten duygusal beynin motive etmiyor seni. Duygusal beynin yani hedef odaklı olmuyor, motivasyon olmuyor. Çünkü bir isteğin yok. Ya da isteğin varsa da senin isteğin değil, senin hayalin ve beklentin değil. Bundan dolayı niye yapacaksın ki? Ne gerek var ki? Uğraşma yani. Ya o diyor beynin zaten de mantıklı bir şey söylüyor yani. Niye çalışacağım ki diyor. İşte boşuna enerjini harcama diyor beynin. Gayet de mantıklı bir şey söylüyor. Bu çocuğun motivasyonu diyor, yok diyoruz. Tembellik veya sorumsuzlukla veya akılsızlıkla suçluyoruz. Aslında çocuk da çıta gibi enerjisini koruyor. Sen de çok değerli olan enerjini koruyorsun. Motivasyonun düşük olduğunu görünen çocuk bize şunu diyor yani sen ya da hedef benim için uzak. Hedefe ulaşacağını o zaman inanmıyorsun motivasyonun düşükse. Kendine inanmıyorsun. O e, yapabilir olduğuna inanmıyorsun. Kendine inancın yok yani. İnancın olsa inancın için ufacık bir inancın da olsa yaşarsın, çabalarsın. Zaten inancın ne kadar büyük olduğunu eylem gösterir. Ne kadar yani eylemlerin ona ne kadar inanmış olduğunu bize kanıtlar. Eylemlerine bakmak inancı gösterir aslında.
Sözde kalmamalı. Sözde istiyorum işte bu çok boş geliyor. Çok yani herkes istiyor. Mark Manson da bunu anlatıyor işte kafaya takmama sanatında. Tabii ki başka sebepleri de var. Ne yapmak lazım? Çitadan öğrenebiliriz. Anne çita yavrusuna şöyle bir şey yapıyor. Bir ceylanı yakalıyor ve boynundan yaralayarak onu serbest bırakıyor. Sonra yavru çitalar yaralanmış ceylanın peşinden koşuyor, onu yakalıyor. Anne çita yavrularına ben yapabilirim inancı oluşturuyor. Burada var mı bilmiyorum ama ben sana şöyle diyeyim. Farelerle yapılan bir deney anlatmıştım ya sana. Suya atıyorsun, fare çırpınıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. Tam 15 dakikadan sonra öğrenilmiş çaresizliğe giriyor ve donma moduna geçiyor. Tam 15 dakika olacakken fareyi sudan alıyorlar ve farede ben yapabilirim hissi oluşturuyorlar. Böyle yaptıkları fare tam süresini aklımda değil ama 30 saatten daha fazla, 90 hatırlıyorum. 30 ile 90 arası bir saat suda yüzebilir hale geliyor. Çünkü ben yapabilirim hissine, inancına sahip olmuş. İşte ben yapabilirim inancı bu kadar güçlü bir şey ya. Küçücük farede bile bu inancı verdiğin zaman hayvana ne kadar büyük sonuç alıyor. Bunu da Özgür Bolat anlatıyor videolarında. Yani anne çita hem ulaşılamaz hem hedefi yani anne çita şey yapıyor, ulaşılır bir hale getiriyor. Sen de hedefini ulaşılabilir hale getireceksin. Dediğim gibi yöntemi de söyledim sana. Her şeyi netleştireceksin. Şu kadarını, şu konular, her şey noktası olacak. Bunları bitirdim mi bitecek. ÇSS yapacaksın ya da. Onunla ilgili de bir tane birazdan bir tane deneme videosu çekeceğim. Tam da bununla ilişkili. Nasıl denemeye yaklaşılır, nasıl çözülmez onu da anlatacağım. İşte yavruların avlanma becerisi böylece gelişiyor. Aileler ve öğretmenler de çocuklara bunu yapmalı. Ona yapabilirsin inancı oluşturmalı. Bir tane motivasyon videosu var işte. Koç şey yapıyor. Amerikan futbolcularını bir